Yağmur yok ama in de çek madem.
Hı. Giderken çekeceğim sağa sola.
Giderken yol daha tehlikeli bir ani iş.
Değil değil. Çok harika manzaralar var. Bu Amerika'da Arizona. Oradaki Rocky Dağları'nda da aynı görüntü var. Bunun gibi. Aynı paralel sanırım. O biraz daha kuzeyde.
Buralar hep ormanın mı?
Arazi tabii. Hazine arazisidir buralar hep. O bizim Sıracı dediğimiz yer de böyle. Ardıç ve
Tarlanın içi de böyleyse ne olacak?
Ardıç Akkuyu'da yok bu.
Ağaçlar. Hayır.
Sıracı'da var.
Hayır, tarlanın içi böyle kesiyorlar mı?
Tarlanın içerisinde oraları sattı babam. Ama tarlanın içinde olursa kesiliyor canım.
Hayır, sahibi diyorum, sahibi.
Tarlanın içerisinde büyütülmüyor. Buranın adı Topboğazı. Biraz sonra bizim yol ayrımına geleceğiz. Az bir sonra.
Nerenin yol ayrımı da?
Akkuyu. Geldik işte biraz sonra. Bir
Oralara eken diken var mı acaba sizin haberiniz olmadan?
bilmiyorum ki.
Sizinkiler veriyordur. Kimin gelip bakacağı var buralara?
Hiç bilmiyorum vallahi. Sanmıyorum. Bak o Topboğazı'ndan su geliyor.
Buralarda
Buraya borular döşemişler. Açıktan gidiyor borular. Aslında açıktan gittiği zaman güneşten etkilenir ama gölgeden göndermişler. Bu niye öyle bir yapmış, böyle yapmışlar bilmiyorum. Siyah su boruları döşemişler. İki tane yan yana.
daha masrafsız olduğu için böyle yapmışlardır.
Ne bileyim ben yani gömmeden bu su şey gider. Sıcak gider.
Ay bir de fenalık içinde delerler.
Yok ellemezler köylüler. Kendilerine zarar vereceği için. Demek ki yer Top Boğazı'ydı.
Sizin içme suyu buradan mı gidiyor şimdi?
Artık şeyler bitti. Ladinler bitti. Ladinler bir kuşak. Şimdi ne geldi biliyor musun? Katranlar ve ardıç ağaçları. Ardıç ağaçları filiz vermeye başlamış.
Bunlar da yine büyük şey.
Efendim?
Bunlar da büyük bayağı.
Evet. Buralara bak elma ağacı dikmişler. Burada elma var.
Var mı? Üstünde var mı elması?
Var. Ne?
Göz hakkı birer tane alsak ya elması.
Hay elma olmaz şimdi daha. Yaprak açıyor. Çiçek açacak birkaç ay sonra.
Bu senekiler toplandı.
Evet.
Demek ki buralar artık hazine arazisi değil.
Değil, bunlar sahipli artık bundan sonra. Herkes sahip. Bak elma ağacı dikmişler bunlar. Elmalar yaşlanmış bile. Ben 77'deyken bunlar dikmişlerdi. Burada bak sağda iğde ağacı var. Dalları açmış yeşil.
O söğüdün yaprağı gibi oluyor onun yaprakları. Bizim o yürüme yolunun kenarında vardı ya.
Evet. Sağda solda hep ev yapmışlar artık buralara. İşte bizim şeye yol ayrılan yer burada bir yerde. Nerede bilmiyorum. Geride mi kaldı? Yoksa ileride mi? İşte şu Kavak Dağı karşıdaki. Kavak Dağı diyor ya babam şey bizim tapularda. Kavak Dağı bu dağ. Dağın öbür tarafı şey.
Sola yol ayrılırken yazmıyor mu böyle şey?
Evet burası bizim yol ayrımı sanırım.
Sol taraf mı? Hı?
Evet.
O yol şeydir, topraktır da oğlum.
Toprak.
Bak yağmurda yağdı batarsın daha. Gitme.
Bakalım şöyle bir gidelim biraz nereye kadar gidiyoruz.
Bak buralarda kim gelir bizi kurtarır ya, yapma.
Dur, hadi döneceğim ileriden.
2 kilometre ne kadarmış buradan içerisi?
He? Bilmiyorum ki. Şuradan ileriden dönelim.
Ha, sen yürüyeceksen yürü gel, şemsiye varsa arkada.
Yok yok. Yürümem yürümem. Şuradan ileriden döneceğim.
Öyle batar matarız çamura.
Ay batacak şekilde değil de yollar
Traktör yolu ama.
düz ama şey değil. Bu yol bizim tarlanın kenarından geçiyormuş. Evet.
Sizin köy de çok uzak değil aslında.
He?
Sizin köy de şu aşağıda.
Evet.
Kaç kilometre vardır buradan sizin köye?
Evet.